EGED Cast. Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır.
Herkese merhaba. Kesişim serisinin yepyeni ve uzun zaman sonra gelen bölümünden ben Şeyma Büyükurvay Şatay. Bu bölümde tekim. Kesişim serisinde engellilik ve diğer kimlikler yazılan, çizilen eserlerde, yayınlarda nasıl yer alıyor onu konuşuyoruz. Ben bu bölümde içinden geçtiğimiz deprem sonrası zamana dair e, aklıma gelen ve taradığım kaynaklarla e, oluşan kafamdaki bir E, soru işaretini ve o kaynaklarda bulduğum, rastladığım bir mizahi haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında bu mizahi haber e, ta Van depremiyle alakalı. E, bu habere rastladığım yerse başka bir kitap. Bu kitap Tevfik Taş tarafından Evrensel Yayınlarından çıkan iki bin, e, e, pardon, <laughs> Ekim iki bin on iki tarihli bir kitap. Van depreminden sonra ve Van depremiyle ilgili olarak Van depremindeki aslında ayrımcılıkla, bir tür ayrımcılıkla ilgili olarak yazılan bir kitap. Kitabın adı Deprem yedi nokta iki, Irkçılık yetmiş yedi nokta iki. Kitapta e, o zamanlar yaşanan e, deprem bölgesindeki e, Kürt halka dair e, bir ayrımcılık ele alınıyor. Daha doğrusu e, ayrımcılığın kökenleri de değerlendiriliyor. E, işte yardım kolilerine eklenen sopalar ya da küfürlü yazılar, bayraklar vesaire aslında temel ihtiyaçların bulunması gereken e, en insani yanlarla hareket edilmesi gereken, tabii bu nasıl bir gereklilik, yani başka zamanlarda neden böyle gerekmesin e, paranteziyle beraber böyle akut bir, böyle felaket bir dönem aslında ve e, bu zamanlarda da tabii ki ayrımcılıklar, aynı ayrımcılıklar, eşitsizlikler, aynı eşitsizlikler, e, imkanlara erişememek aynı. Üzerine de afet koşulları ekleniyor. E, ben bu kitapta rastladığım bir haberi sizlere paylaşacağım. Daha sonra onunla ilgili bir iki kısa görüşümü paylaşacağım. E, kitaptaki haber işte sosyal medyada ve bazen ulusal kanallarda bile açıkça e, etnik kimlik üzerinden e, yapılan bir e, ayrımcılık furyasına dönük bir haber.
E, haberin tamamını okumaya çalışacağım ama epey uzunca. Şöyle ki, Milli Eğitim Bakanlığı Van'daki depremi ilahi adaletle açıklayan on binlerce gerizekalıya okuma yazma öğretmeyi başardığı için gururluyuz. Pazar günü Van ve çevresinde meydana gelen ve yüzlerce kişinin hayatını kaybettiği yedi nokta iki şiddetindeki deprem bir yandan Türkiye'yi yasa boğarken bir yandan da ülkedeki eğitim sistemi adına olumlu sinyaller vermeye devam ediyor. Konuyla ilgili olarak bu sabah Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada deprem sonrası özellikle internette yer alan teröristlere iyi oldu, adalet yerini buldu tarzı yorumlara dikkat çekilerek daha önce Türkiye'nin birçok farklı köşesinde yaşanmış ve bundan sonra da yaşanabilecek bir doğal afeti ilahi adaletin tecellisi olarak yorumlayabilen on binlerce zihinsel engelli vatandaşa okuma yazma öğreten ve toplumsal hayata kazandıran eğitim sistemimiz Batı e, sistemimizin batıdaki muadillerinden çok daha başarılı olduğu ifade edildi. Her musibette bir hayır vardır. Bu sabah Milli Eğitim Bakanlığı'nın Ankara'daki binasında bir basın toplantısı düzenleyen Bakanlık Sözcüsü Saffet Gürün İncesular sözlerine öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyerek başladı. Gerçekten büyük bir felaket, hepimizin başı sağ olsun diyen İncesular, ancak her musibette bir hayır vardır derler ya diye e, geri zekalılar diye nitelediklerinin e, okuma yazma biliyor olmasını öne çıkarıyor. Batı'dan daha ilerideyiz diye e, bir başlıkla bu söylenenler e, özetlenmiş. E, mesela şu var, zeka seviyesi bu noktada olan insanların Batı'da dahi topluma çok zor adapte olduklarını iddia eden İncesular şöyle devam etti. Yani misal o çok övülen Avrupa'ya, Amerika'ya bakıyoruz. Orada bu tarz insanlara yemek yemeyi, ayakkabı bağlamayı, hatta e, çok çok affedersiniz çişlerini normal tuvalete yapmayı falan öğretirlerse onu bile başarı sayıyorlar. Biz ise kısıtlı imkanlarımızla, kalabalık sınıflarımızla, öğretmen açığımıza rağmen arkadaşlarımıza en azından okuma yazmayı öğretmişiz. Azimli olanlarını bir şekilde meslek sahibi <laughs> yapmışız. Bakıyorsunuz pek çoğu teknoloji son, teknolojinin son imkanlarından faydalanarak internet kullanmayı bile becerebiliyor. Ee, bu insanları bugün normal bireyler gibi sokaklarda dolaşan, sizin bizim gibi hayatını idame ettirebilen birileri haline getirdiysek bu tablo sadece hükümetimizin değil, Osmanlı'dan beri köklü bir eğitim geleneği olan Türk Milli Eğitim Camiası'nın başarısıdır. E, ailelere de önemli görevler düşüyor baş, başlığında da e, ailelerin de desteğinin olduğunu e, söylemişler.
En sonunda da şu var. Toplantının sonunda özel çocukların Twitter ve Facebook sosyal gibi sosyal medya sitelerindeki başarılı çalışmalarından örneklerin sergilendiği bir slide gösterisi de yer aldı. İlahi adalet, biz veremedik cezalarını Allah verdi, üzülmedim lan, terörü destekleyen kimsenin ölümüne üzülmem gibi çalışmalarla ilgili izlenirken bakanlık sözcüsü e, görüyorsunuz işte demek ki ben gerizekalıyım falan demeden herkes bir şekilde kendisini ifade edebilir. Engel diye bir şey yok. Ee, yani burada ırkçılık eleştiriliyor. Cahillik eleştiriliyor. Aslında birbirinin içinde eleştiriliyor. Irkçılık çünkü oradaki bir etnik köken ya da önceki e, ülke meseleleri, görüşünüz her ne olursa olsun e, akut dönemde bunlar ve insan hayatı söz konusuyken, yaşam hakkı söz konusuyken şu anki yaşam hakkına odaklanarak e, devam edemiyor bir şekilde çünkü ırkçılık buna engel oluyor. Ya da bir başka yaklaşımla e, cahillik, işte yine bunu kapsayan şekilde cahillik diyorum çünkü e, bu olanları ilahi adalet olarak niteleyen kesimi cahil olarak e, nitelemek mümkün. Buradan anladığımız kadarıyla. Yine bu şekilde niteleyen kesim e, ve ırkçı kesim gerizekalı olarak belirtilip e, onların yazıp çiziyor olması da bir eğitim başarısı olarak esprili bir şekilde ele alınıyor. Tabii ki böyle bir açıklama yok ya da e, adı geçen İnce Sular bir açıklama yaptıysa onu bilemiyorum. İlgililer bakıp arayabilir var mıdır diye ama e, buradaki haber aslında e, eşitlikçi olan ve insan eşitliğini savunan tırnak içinde bir zihinle yazılmış gibi görülüyor ama bu yapılırken engellilik, zihinsel engelliler, e, özel gereksinimlilik ve burada geçen haliyle özel çocuklar adları gerçekten büyük bir ayrımcılığın parçası olarak kullanılıyor. Bu pek çok yerde yapılır. Mesela e, bir safsatayı yayan, e, pandemide de çok gördük, aşı karşıtlığıyla ilgili e, ya da işte farklı bir alandaki safsatalara dair gerizekalı nitelemesi çok kullanılır. Bunu önlemek en başta kendimizde, kendi dilimizde değiştirmekle başlar diye düşünüyorum. Ve yanı başımızda olan yazışmaları, yanı başımızda olan konuşmaları da e, neden yanlış olduğunu anlatarak önleyeme, önlemeye çalışmakla belki de e, bizi duyan insanların çok olduğu yerlerde belki sosyal medya hesapları olabilir, belki başka yerler olabilir, kendimizi ifade etmekle mümkün. Tabii ki bunun bin türlü yolu var, yani ayrımcılığı azaltmanın. Şu an konuştuklarımız sosyal medyada yazılıp çizilenler üzerinden olduğu için bu örnekleri veriyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır. Web sitesi eged nokta org, mail bilgi et eged nokta org, Facebook Eğitimde Görme Engelliler, Twitter et Eged İletisim, Instagram Eğitimde Görme Engelliler.